Herkese merhabalar. Bugün size Allurion Yutulabilir Mide Balonu uygulaması hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Elbette ki takipçilerimiz yöntemin nasıl olduğu hakkında fikir sahibidirler. Ancak bu balonu daha önce hiç görmemiş ve bilgisi olmayanlar için kısa bir özet geçelim. Allurion Yutulabilir Balon uygulaması endoskopi, anestezi ve ameliyat gerektirmeden kilo vermenizi sağlayan oldukça kullanışlı ve kolay bir yöntemdir. Peki bu uygulamayı nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz kapsülün su yardımıyla yutulmasından sonra kutusu içerisinden çıkan özel sıvısıyla balonu dolduruyoruz ve midenizde bu şekli alıyor. Ardından hem porsiyonların küçülmesini hem de size tokluk vermesini sağlıyoruz. Uygulama on altı hafta boyunca balonla devam eder. Bu sürecin sonunda on altı hafta dolduktan sonra balon midenizde eridikten sonra bağırsak yoluyla vücudunuzdan atılır. Programın tamamı altı ay boyunca sürer ve kalan son iki aylık programda da verdiğiniz kiloyu korumanız hedeflenir. Allurion uygulamasının bir güzel tarafı da hem akıllı tartı hem de akıllı saat uygulaması sayesinde hastalarımızı sistem üzerinden takip ederek kilo kayıplarını ve egzersiz durumlarını değerlendirebiliyor olmamız. Bu sayede hem hastalarımızın motivasyonu hem de bizim başarımız artmakta. Niye bunu yaptım bilmiyorum.